Merhaba arkadaşlar, Abi Kardeş Oynuyor kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Yanımda Redjo var. Redjo, ne haber?
<laughs> İyidir abi.
Mal arkandayım. <laughs> Neyse arkadaşlar, geçen bölüm burada bir beyin yamulması olmuştu.
<laughs>
Yapamamıştık <laughs> ama çok basitmiş. Yine de yaptık yani. Kayıt yaptım daha doğrusu. Çok da zor olmadı.
Bakalım deneyelim, deneyelim, deneyelim.
Dene bakalım hadi. Hadi amele başla. Hop. Yandı. Biraz öne gitsen oğlum kazınca. Bak bana geldi, güzel. Neyse işte <clears throat> şunları diktim buraya. Şimdi bu bölüm bir karşıya gidelim. Orada bir tane su kovası olması lazım.
Aynen.
Bir sonsuz su kaynağı yapıp şurayı dörtlü yapmayı planlıyorum. Yani bir burada olacak bir kişi. Hem bunu kazacak hem bunu kazacak. Tam buraya geçecek diğeri de. Bir bunu bunu kazacak. O şekilde bir şey yapacağım.
Amin.
Amin diyor Recep.
<laughs>
Basmadı kafası. <laughs> Bastı mı Recep?
Bastı bastı.
Basmış, tamam. Şunu bir dakika şuraya bırakayım. Şunu da bırakayım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım biraz daha. Çok olmasın ama. Tamam. Yol şeklinde yapacağım.
Ha, o zaman biraz kalacağız yani hemen bu bölüm.
Sen bence kazma.
Aa, yandım ben.
Suya gir.
Girmeyeyim mi?
<laughs> Girmi.
Gireyim mi? <laughs>
De bir dakika. Sen de gel ya.
Tamam sen başla o zaman. Ben dibine dibine.
Abi ben sana vereyim şunları.
Ben mi yapayım? Niye ya?
E tabi sen de yapacaksın. Ne anladın lan?
Niye ben yapıyorum?
E sen niye geldin o zaman? Git kaz.
<laughs>
Ya kaz ya yap abi. Bak şöyle, sen de şuradan. Şuradan devam edeceksin ileri doğru, tamam mı? Hatta ben düz bir çekeyim şunu ileriye. Ondan sonra oradan devam ederiz. Şunları bir koyalım arkadaşlar. Oradaki sandığı açalım artık. Ondan sonra bir ağaç için bir bahçe yapmayı planlıyorum.
Bak bunun kenarlarına.
Bahçe güzel olacak. Ya tabii kenarlarını kapatacağız yani, her zaman ölme tehlikesi olmayacak sonuçta.
Aynen. Mantıken yani senaryo yok ama.
Yani. Nasıl yok? Olmaya mantıkla mı buraya kadar geldik?
Evet.
Abi daha çok var lan.
<laughs>
Biraz kazacağız galiba, görünen o ki. Ha?
Aa, daha var ya bayağı, ben de yarısını.
Sen var ya. <laughs> Bir şey yapacaktım da çok yanlış anlaşıldı. Sen var ya sen.
<laughs>
Dur oğlum bekle.
Gidiyorum gündüz gece.
Nereye gidiyorsun abi?
<laughs> Aklıma şarkı işte gidiyoruz ya karşıya.
Ben varmış olmuş muyum?
İşte.
Bakayım. Oo, para görünmüş beyler. Şimdi dur. Onun olayını yapacağız bir şekilde.
Benim bitti. Son biraz da yapayım yani.
Değil mi? Sen taş var mı?
Ana.
Yani sende.
Var 22 tane var.
Yap bana getir. Çünkü artık sona doğru geldim. Şunu almam lazım. Döküp durmadan altını döşeceğim. Sonuncusuydu ve geldim.
42 tane.
Gönder birader.
Dur dikkat. Şşş, dur orada.
Ha! Hepsini at.
Asıyorum.
Abi yere atma da.
<laughs> Nereye havaya mı <laughs>
Yok aşağı atma da daha doğrusu yere. Şunu alalım. Şimdi şu etrafını kapatacağım ben bunun da. Sıkıntı olmaması için nasıl yapacağız? Bakalım dur. Ha, bu komple geliyorsa aşağıya. Evet, sandığı bir açalım.
İyi.
Obsidyen, su kovası falan filan. Şu sandığı alalım bir.
Yani ikili olsun artık.
Aynen. De bu sıkıntı yaratmasın şimdi dur.
Onu al ya oradan.
Ya alacağım da şimdi aşağı uçuyor. Bir dakika kapatayım şurayı.
Neyse ben böyle diyeyim taş falan kasayım.
Yani yap istiyorsan.
Zaten 3 kalp canım kalmış ya.
Olur gider ya Recep.
Ama atlayıverdim ben aşağıya. Atlayayım mı?
<gasps>
Bir parça mı kaldı geriye?
Ulan iyi ki almışım ya şeyi. Abi sonsuzluğa uğurladım. <laughs>
Yemin ediyorum abi. <laughs>
Abi alkış adam beni ya. <laughs> Neyse arkadaşlar sağlık olsun. 5 tane toprak kime yetmez derken bir saçmalık şurada yine. Hop gel. Aynen.
Abi artık öyle profesyonelleştirip ki yanan taşı alıp suyun içine fırlatabiliyorum böyle. Sektiriyor falan böyle.
Oo, helalsin.
Ya.
Bitti ben de şimdi. <clears throat> Geleyim hem şu şeyi yapalım artık. Taş versene bana biraz.
Al dayı. 17 tane.
Gönder birader. Kaz sen devam et.
Emrin gibi olur.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
<laughs>
Biri kazması lazım. Sen 17 mi dedin?
O kişi de 17.
27 taneymiş. Ha, bende belki 10 tane daha vardı, bilmiyorum.
10 tane vardı.
Tamam Recep, susabilirsin.
Orada zız dedim ama <laughs> vardır.
<laughs> Bunu buraya koyacağız. Değil mi? Yok, yanlış oldu. Yine başardık yanlış yapmayı.
Bu.
Ezbere iş yapıyorum, ondan oluyor ya.
Aynen.
Şunu şuraya koysak şuna gerek yok. Senin bir saniye tam kal orada, sıkıntı yok. Abi. Devam et, sen devam et.
Ha, ben korktum hani.
Yok, sen ölmeyeceksin, merak etme.
Abi, gerçi ölsem bir şey diyeyim, 3 kalp canım var şurada.
Abi yine mi aksiyon ya? Tamam yapalım.
Aksiyon bizim işimiz abi hani. Ne oldu?
Aksiyon bizim işimiz Recep.
Her şey bizim işimizde. <laughs>
<clears throat> Abi taşlar nerelere fırlamış?
Al.
Aldım da. Bir dakika şimdi. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Abi bana niye vuruyorsun?
İstiyorum oğlum, ben gagaza geldim git. <laughs>
Lan. Şimdi dur. Şuraya bir tane koydum. Bir saniye bakayım arkadaşlar. Abi bunun tam aşağısına koyacağım bir tane ya. Yani gözünüze göre değildir. <laughs> Düşüyordum. Tam düşüyordum ki ne? Tutunmayı başardım. Şuraya. Abi gene düşüyordum.
Hadi artık ama.
Aksiyon içinde devam ediyorum ya.
Ha geçen gün o kadar suyla parkur falan yaptık yani.
<laughs> Parkur bizim işimiz, o ayrı.
İşte aynı şey.
Abi ön taraf açık kaldı bu sefer de ya. Gözünü seveceğim ya. Ha tamam, şuradan uzatayım. Artık biraz fazla taş gitti ama yapacak bir şey de yok. Abi gözünü seveyim, şu yarım blokmuş ya, tamamdır. Sen de şuraya. Bir yarım blok daha. Abi çok mu oldu? Şimdi şuraya. Hadi. Hadi. Abi.
Ay Allah.
Ay. Hiç sevmiyorum şu su işini ya. Heh, tamamdır. Sonunda. Bir deneyelim bakalım. Umarım fail ile Recep bak şimdi sağını kaz bir de.
Buraya.
Evet. Tamam, bir saniye bekle şimdi.
O tak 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 tak. İyi.
Sakın kazma.
<laughs>
Bu arada akşam oldu. Orada yaratık çıkar büyük ihtimal. Yandık.
Şurayı ben bir olayı gerçekleştireyim hemen.
Ben seni bekliyorum şu an.
Neden abicim?
Kazmadım.
Ha evet, çünkü su yok.
<laughs>
Bir şuradan. Bir şuradan verdik olayı, tamam. Sonsuz kaynağımız hazır.
E tamam orası.
Şimdi getirelim bunları. Bir şuradan. Lan! Oğlum nasıl aldım onu ben öyle? Tamam, sıkıntı yok.
<laughs>
Şuradan tamam, şimdi yardırabilirsin. Abi bu burada olmadı.
Niye?
Olmadı da ondan.
Ha, son su kaybı tabii canım.
Yok ya, buraya dört taraflı yapacaktım.
<laughs> Bu işler iki iyidir ya.
İki azdır ya. Sonsuz kaynağı şuraya taşıyacağım da bu suyu göndermemiz lazım bir şekilde.
Böyle ikimiz kazmamız lazım abi, biliyorsun değil mi böyle?
Ha?
Ben bir sağ bir solum yapacağım ben bunu böyle.
Bir sağ bir sol yapacaksın da. Sen biraz taş versene bana şuraya. Creeper çıkmış. Dur abi. Dur aman diyeyim dur.
Aa.
Ben de
Ben çöldüm, bekliyorum burada.
bir dakika, tamam sen kal orada. Olay bende.
Aylar çıkmış iskelet.
Vallahi.
Aynen. Işıklandırmazsan böyle olur.
Oğlum ışık için önce odun yakmamız lazım. Odun için de ağacın yetişmesi lazım. Anladın mı? Biraz uzun iş.
Ne abi? Hallet gel olur.
Abi şuraya dalsam mı yoksa?
Orada büyücü de çıkmış.
Abi cadı da var.
Patlama patlama, Allah razı olsun.
Çok iyi be, hadi. Abi çakmak taşı falan bir şey yok mu ya?
Aynen.
Ya onlar var ya, sıkıntı ya. Ben şuraya bir geriyim.
Yarın sabah işlere bakarız.
Buradan geçemesinler. Aynen. Sabahleyin zaten yanarlar büyük ihtimalle.
Oğlum cadı yanmıyor.
Neyse ben ne yapacaktım? Su kaynağı yapacaktım değil mi?
Evet, öyle bekliyorum.
Yapacaktım. Sen devam et ya.
Su yaptın ya.
Abi yine kapatmayalım orayı. Tamam orası zaten bitmiş. Şu köşelere gerek yok zaten ya. Şunları alayım. Aa, Gunpowder şey vermiş ya. Barut vermiş.
Doğru tabii. İyi ya belki TNT falan.
Şimdi bu su kaynağını nasıl yok ediyorduk? Ha, blok koyacağız değil mi tepesine? Yok yok, blok koyacağız. Başka bir şey yok. Abi. Nasıl iş yapıyoruz ya? Tamam. Su kaynağını buraya taşımış olduk. Herhalde taşıdık. Bir dakika deneyelim de arkadaşlar. Tamam, bir sıkıntı yok. Tamam. Şunu bir kapatayım şimdi.
Ya bu ağaçlar niye hiç büyümüyor? O çok dikkatimi çekti.
Ağaçlar büyüyecek de. Şu an ışık yok ya.
Amin.
Şunları alayım hemen.
Yaptım ses. Sonsuz su kaynağını yok etti. <laughs>
Abi her şey çıkmış orada ya.
Of, of, of. Yarın sabaha sadece zombiler yanıyor.
Şimdi şu sandığı falan bir koyayım ben şuraya ya. Dur. Böyle olmayacak. Hop, şunları koyalım.
Koy.
Bir ağaç tarlası düzgünce, ağaç bahçesi daha doğrusu yapmam lazım ya. Dur bakalım.
Şu ağaçlar büyüyeydi.
Şunları da koyayım. Hep koyayım ya, tamam. Abi Creeper da Creeper ya. Git lan. Gelme sakın.
Şurada kenarda doğru gözlük. O sağa doğru gelirken aşağı falan bir son.
Yok ya, salla. Dur şimdi. Abi sandığı yanlış yere koymuşuz ya. İnanamıyorum ya. Şunu alayım. Şu bir. Şu da iki. Sen buradaki tamam, sıkıntı yok. Şunu koyalım. Şuraya koyalım ya. İyi kazıyor değil mi taş? Ben de şurayı karşı yapacağım mesela.
İyi.
Karşıdan ikişerli ikişerli.
Kalacağız.
Abi Creeper gelmiş.
Ya kenarda şey yap. Vurma ona. Oha ya, kırmızı pustu bildiğiniz.
Ölme. İleride ölme lan. Buraya gel. Abi zombi de var.
Aa. Abi çok kötü oldu bak bu.
Creeper'ı aldım. Zombi de aldım. Bir bakayım orada.
Biraz spider falan gelirse sıçtık yalnız.
Orada bir şeyler vardır derken iki tane barut. Çok iyi ya.
Ama bu arada ne yapacağız ki? <laughs>
Ne yapacağız? Barutu ne yapıyorduk?
TNT.
Yok ya, ne TNT'si. Unuttum. <laughs> Standart unuttum.
Yani normal.
Şöyle yapalım. Bunlar yine fazla oldu. Standart. Öyle. Tamam. Şimdi yine aksiyon işleri başlayacak galiba.
Ben oraya girmem lazım. Oraya gir. Hunharca böyle girelim oraya.
Yapacak bir şey yok.
Hunharca katledelim orayı.
Hayır oğlum. Creeper bir patlarsa ne olacak? Ne olacak söyle.
Patlayacak.
Yani.
Patlamış olacak.
Creeper burayı dağıtırsa ne anladım ben bu işten.
Ya buraya gelmeyecekti işte orada. Ama benim kazmam bitti.
Abi sen
Stick var mı sende? Aa abi bu ne?
stick şeyde var, sandıkta var ya. Vereceğim, sandıkta var.
Gören geliyor, gören geliyor.
Öyle vallahi.
Neyse ben de varmış şöyle.
Şimdi giriyorum ben yine bunun içine. Hadi hayırlısı.
<laughs> Geliyoruz.
Bunun altına bir tane koyalım. Abi gözünü seveyim, böyle işler yapmayın.
Burası ne hale geldi ya? Ya burası ne hale geldi?
Abi çıkalım. Abi boğulacağım şimdi.
<laughs> Lakin senin canın bitmiş olmuş yalnız.
Dur. Olay bende de. Ya ölürüz ya, fark etmez, ölelim.
Ben öleceğim saçma.
Dur abi, kolumu şey yaptın ya. Kolumu şey yaptın ya.
Ne yaptım konumu?
Şaptın ya. Tamam. Tamam. Herhalde burası da hazırdır. Bir deneyelim.
Lan.
Verdim olayı. Tamamdır. Burası tamam.
Kaç tane bir adam gaza geldi.
Dörtlüyü yaptım oldum ya.
<laughs>
Abi dörtlüyü yaptım oldum. Fazla olanları alacağım ya. Şöyle. Güzel bir görüntü oluşturacağım ya.
Ama kazıyorum. Bir 64'lük olmuş.
Abi sabah oluyor bu arada. Bunlar yanacak, ölecek. Biz de eşyalarını alacağız inşallah. Abi Archer geliyor, yapma ya. <gasps> Adam kelleden aldı lan. Ama ok kalmamış kafamda, iyi.
Ama kalsın işte, ben alırım o kafamdaki.
Tamam abi. Alınıyor mu öyle? Alınmıyor ki.
Kafamdaki alınmıyor galiba.
Yani. Şunu şöyle.
Bir 64'lük kaldı şu anda. <laughs> Bir de 12 tane kaldı.
Valla. Maşallah. Şimdi bu ne oldu? Bir dakika.
Ben de onu diyorum.
Abi zaten burası yapmışım ben.
Ne oldu?
Neden bir daha burayı yaptım? Dur hemen düzelteyim.
Her şey bir tek lavda yönetiliyor.
Evet. Öyle valla. Aynen, suyu buradan vereceğim şimdi. Yine koyup geleceğim. Dur. Yanıyorlar abi. İşte böyle.
Aa.
Akıllı olun lan.
Çürük et falan düşer.
Çürük et işimizi görmezdi. Ben su alacaktım. Dur bir su alayım.
Yani bir tek ada o mu var daha?
Abi düştü, aşağıya düşme, gözünü seveyim.
Daha.
Abi itemler aşağı düşmesin.
Aa.
Bakayım mı?
Çürük et 2 tane sadece.
Creeper'lar falan gitmiş mi?
Abi onlar yanmıştır. Bak kemik var, çok iyi.
Aa. O ok var.
Hop işimizi... Abi kemik var esas, kemik. Güzel, 2 tane kemik oldu ya. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu.
Çok da güzel oldu, tamam mı?
Çok da güzel oldu. <laughs>
<laughs> Güzel oldu ya bence de. Şunları bir alayım da şuraya sen şu iş bittikten sonra kapatacağım. Evet şimdi şunu da bir hallettim mi?
Hadi artık ağaçlar oğlum.
Şunu da hallettiğim zaman bitiyor derken kazma bitti. Bir tane stick var mıydı?
Bende yok.
Tamam varmış burada. Şundan bir tane yapayım da.
Şu kumlu yerden başka ada yok mu?
Bunun yerden başka ada olduğunu sanmıyorum ben ya. Böyle suyu vereceğim babo şimdi. Abi dur. Verdim olayı.
Ver.
Düşme lan. Abi düştüm derken son anda paçayı kurtardım ya. Abi gözünü seveceğim.
Onun kafası çıkartmış şu an.
Abi çıkarmazsan da boğuluyorum, olmuyor. Boğuluyorum, boğuluyorum Recep. Recep ne demek istediğimi anladı. <laughs>
Aynen.
Tamam. Gerisini yukarıda yaparız.
Bu beatbox gibi ya bu.
Tamam. Herhalde bu da olmuştur. Bak şimdi sen oradasın ya. Bak Reco. Bir buraya kazıyorum. Aldım. Kazdım. Gitti zaten, ileri gidiyor. Abi yanıyor mu bunlar?
Var ya bazıları yönetiyor.
Bak ileride hep birikiyor ya. Tamam bu iyi oldu değil mi? Şunları alalım. Tamam birikiyor ya bunlar bir şekilde.
2.64 oldu.
Kaç tane?
2.64.
Abi dur artık gel. Gözünü seveyim.
Sen baba.
Abi otomatiğe bağlamışım gel. Dur artık lan.
<laughs> Lan dur.
Dur.
Ama bir kalp canım kaldı valla.
Gel beraber atlayalım aşağıya.
Gel. Oo.
Haleluya.
Hallelujah. <laughs>
Spawn point yapmış mıyız? <laughs> Yamulmayalım sonra.
Ne yapmışız? Aa, ağacın biri büyümüş. Oley!
Oo çok iyi. Sen şimdi bir tane 64 yazsana bana.
Ya al işte, al. Al. Al, hepsi senin olsun, al.
Hayır hepsi olmaz. Yapma bunu ya. Al onu al. Şunu al.
Alayım mı?
Ben de şu ağacı yavaş yavaş kazıyım.
Kas. Şeylerini alalım. Dallarını.
Aynen. Çıkar umarım ya. Bunu aşağı düşmesin.
Ben dalları alayım mı?
Al da aşağı düşmemeye çalış bak, dikkat et. Çıkarsa söyle.
Elma çıktı bir tane.
Elma iyidir ya, çıksın. Abi.
Ay hiç çıkmadı şu anda.
Çıkmadı mı? Yapma bunu.
Bir tane elma çıktı.
Ha bir tane geldi.
Güzel.
Hemen dikeyim ben onun yerine ya. Hatta iki tane var bende şu an.
Güzel güzel. Bir tane daha çıksın hadi.
Geldi. Bir tane daha geldi.
Çok güzel.
Bir tane daha geldi.
Oo.
Abi ağaç bahçesini kesin yapmam lazım şu an. Bu kadar da değil. Bu gelmez artık ya.
Ne?
Gelmez zaten, tamam. Ya ben şu ağaçları alacağım.
Olsun abi.
Birader bahçe yapacağım ya.
Yap yap.
Dur. Bu böyle olmaz. Tamam. Toprakları da alayım.
Bende bayağı şey var. Bende bir tane odun var nasıl?
Neyse. Ağaç bahçesinde bir sonraki bölüm yapalım istersen.
Olur, fark etmez bana.
Olur mu? Zaten burada bitirelim. Bir sonraki bölümde de ağaç bahçesini yaparız.
Tamam, iyi.
Bir de mob spawner olaylarına girmek istiyorum. Bakalım. Şu an tecrübesiz ama öğrene öğrene yapacağız.
Aynen güzel olur.
Hadi Cep. Buraya girelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
İyi günler.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.